Herkese merhaba arkadaşlar. Benim adım Efe. Arkadaşlar bugün sizlerle Goodcraft değil, Guns of Boom değil, motor oyunu değil, Clash Royale değil. Drive oynayacağız arkadaşlar. Hangisini oynayalım? Tahmin edin. Dım dım. Saatin altındaki mi? Sesli arabanın mı? Bence saatin altındakini oynayalım. Yeni bu arkadaşlar. Bu yeni. Yarım saat bir de açılacak ya. Hadi açıl. Arkadaşlar vlog gelmesini istiyorsanız like atarak sağlayabilirsiniz. Vlog. Evi de tanıtabilirim. Odamızı da tanıtabilirim. Dolabımızı da tanıtabilirim arkadaşlar. Acı biber yeme challenge'ı da gülmem challenge da yapabilirim. Hiç belli olmaz. Hadi be. Hadi oğlum bırak şunları. Her şeye rastgele yaptım gönder. Zıplama da var arkadaşlar bu arada. 3 gol. Arkadaşlar topta 5 gol atarsanız siz kazanıyorsunuz. Benim taktiğim var abimle savaşırken. Tamam mı? Arkadaşlar bu taktiği size vereyim mi? Evet. <laughs> Oo! İşte böyle kalenin içine atlamak taktiği. Bir de bunları bekletmek. Arkadaşlar şimdi taktiğimi gösteriyorum. Top gelirken içine atlamak kalemi. Ondan sonra adam bak. Ne yapıyorsun lan? Yürü git. Lan itmek. Yuhu. Sesini biraz kısayım. Güm güm. Aha. Arkadaşlar bununla oynamak isterseniz bunda 5 gol atıyorsunuz. Kesin top ortaya düşer. Sarı toplar geliyor. Adam <laughs> eziyorum ha. Hay ağzına. Ana nasıl girdi lan? Arkadaşlar zıplama göstermedim bu arada, hemen göstereyim. Top bir gelsin. Top işte.
Hadi be. Hayır, sarı top atma. Girdi yala. Top da fazla iyi değilim. Oğlum bu top çok kötü. Direkt adama gol yedirtiyor ya. Haksızlık var. Hayır. Hop. Kırmızı patlayan top olmasaydı ben almıştım. Size söylemesi. Bir daha arkadaşlar. Oo. Ezerim lan seni. Bunun hoplayışı çok donmuş. Oo. Topu aşağı atacağım. Kaleye attım ha. <laughs> İşte taktik budur. Oğlum. Ay. Ya topta çok kötüyüm ben. Ya şu topu çıkartma ya, inat. Kötüyüm dedikçe mi çıkartıyorum? Ama belki şimdi iyi olabilirim. Oo. Tam da basket. Selam kardeş. O topu bana bir sokmazsan. Güm. İşte taktik diye bunu derler. Aa, kırmızı top en sevdiğim. Bununla tangılaya aşağı atılır. <laughs> Orada adam oyalarken top kendi girdi. <clears throat> Ana! Hay ben seni. Selam kardeş. Tank var ya, tank çok kötü oluyor. Sarı top. Siyah top. Kırmızı toplardan nefret ediyorum. Patlıyor ya. Gıcığıma gidiyor.
Oo. Adam kendi mermisiydi. Kendini attı. Çok deli. <clears throat> Bir elde oynayabilirim. 2'ye 2 mi? He, yol niye hayır dedi. Keşke evet deseydim. Bir de 2'ye 2 oynamanız var arkadaşlar. 2-2 oynamanız derken yani şimdi yanlış anlaşılmasın. Siz iki kişiyi de kontrol edebiliyorsunuz. Siz şimdi böylesiniz. Karşınızda sizin eleman aynısında mavi bir tane kişi var. Siz mavisiniz diyelim. Tamam mı? Öyle işte. İki kişiyi de bir basışta kontrol edebiliyorsunuz. O da çok sıkıntı yalnız. Video uzardı. Video uzarsa da YouTube'a atamazdım yani. Hayır. Güm. Ana! Oo. Çok iyi. Siyah top. Ana! Mavi kazandı. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuz da bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bay bay.